Merhabalar, şimdi de size Android geliştirme ortamımız olan Eclipse kurulumunu göstereceğim. Bunu da aynı şekilde kendi internet sitesinden indirebiliriz. Direkt olarak download linkini açalım. Şimdi Eclipse IDE'yi açıyoruz. Fakat Eclipse IDE'nin son sürümü olan Juno Packet indirmek istiyorsanız direkt buradan indirebilirsiniz. Ben kendi alışkın olduğum Indigo'yu indireceğim. O yüzden Indigo'yu seçiyorum. 32 bit olduğu için yine 32 bit indiriyorum. 64 bit olanlar veya farklı bir işletim sistemi kullananlar aşağıdakilerden indirebilir. Şöyle indirelim. Biraz uzun olduğu için burayı keseceğim. 213 MB. Biraz zor inecektir. Evet, sonunda bitti. Ben de açıyorum artık. Bunu masa üstüne alabilirim. Şimdi açmak için WinRAR'a ihtiyacınız olacak. Bunu kurduğunuzu varsayıyorum. Çıkarttık. Bu da biraz uzun sürecek. Yine atlıyorum. Evet, bitti. Bunun zaten kopyası olduğu için silebiliriz. İçinden çıkan Eclipse klasörünü direkt kes, kopyala vesaire ile program files'ın içine atabilirsiniz. Çünkü genel programlarınız burada olduğu için bunun da burada olması yararınız olur. Ya da nereye isterseniz fark etmez. İçindeki Eclipse.exe'yi de masa üstüne gönderip daha kolay açabilirsiniz. Çok basit gelebilir anlatım. Lütfen kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.